Hepinize günaydın gençler. Bugün bir tane doğum günü kutlamaya gideceğiz ve ben de o yüzden dedim ki bu bir iki günümü vloglayayım. Şu an çizim dersindeyim. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Şimdi sivilce çıkmıyor dedim. Demez olaydım. Yüzümün her yeri sivilce, çok güzel. Şimdi hazırlanıyoruz. Kızlarla daha çimenlerde oturacakmışız. Şimdi hızlıca çıktım. O kadar soğuk ki yemin ediyorum titrerim. Biz bugün ölmezsek iyi bu soğukta. Kızlar Yeşilköy'e geçmiş. Ben onların yanına uçarak gidiyorum. Allah! Ya sen doğdun mu bugün? He? İyi ki doğdun Beyzoş. Çok soğuk. Güzel bir şey söyle.
İyi ki doğdun Beyza.
Romantik biraz. Romantik. Romantik yap.
Ağzımı bitireyim.
De.
Beyza'cığım iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Bu yıl çok...
Iy.
Yapmacık değil mi ya?
<laughs> Bunu kes.
Hiç benlik değil ya. Ve ben soğuğu sevmiyorum normalde de. Böyle sıcak yaz insanı.
Ben her teleferiğe bindiğimde şu hareketi yaptım diye.
Burada adam benim montunu falan çıkartmıştı yani.
Wow.
Polarla falan terli üstümü çıkarıyorum.
Ölüyorum.
Bu benim vlogum oldu.
Aynen öyle. Sen Kartepe'de geyik var. Sen Kartepe'ye gitmedin.
Fatih'e gittim ama o böyle kendine gidersin bayağı yani. Böyle bırakayım Takla atmamışsın.
Bir daha düşmeyi yapsana Pelin.
Çok iyi düşmüş herhalde.
Pehlivanım benim mi?
Zaten hepimiz çıkıyoruz şu an. Bir şey anlatman gerekiyor.
Şu an Allah'a kadar çekiyor bence.
O kadar da Yani hep öyle duracak.
Ay.
Başka hiçbir şey yok.
Her şey de öyle duruluyor zaten.
Gerçekten bak biliyorsun kayıyor zaten. İnanılmaz. Açmadan yukarıdan atlıyorsun.
Evet.
Ya aşağısı kar değil buzsa.
Denedim. Ece ona bakıyorsun be. Sen nereye gittin?
Anlat kanka.
Ilgaz Dağları.
Ilgaz'a ben gitmedim işte, bilmiyorum.
Çok güzel abi. Yani.
Sinirli.
Benim güzel meslektaşım. Seni çok seviyorum. Öpüyorum. İyi ki doğdun.
Evet arkadaşlar, çakmak avına çıkıyoruz şimdi.
Hava öyle böyle soğuk değil şu an.
Ay gerçekten çok insan var mı?
Sence?
20 metre ötede var, çıkartmıyor. Evet arkadaşlar. Milletten çakmak dileneceğiz çünkü hiçbirimiz sigara içmiyoruz.
Bilemeyeceğiz. Bak şuradakilerde bence vardır.
Ama oturanlar olsun da sonra cepleyecekler, amık diyecekler.
Oturuyor zaten. Şey çalmamız yok mu?
Yapmadınız. Şey istedim.
Bilemedi kimse bana. İpek.
Ha.
Çok güzelsin.
Sen daha güzelsin.
Bunu şurada fotoğrafımı çeksene biraz daha.
Çek.
O kadar soğuk ki Kur'an çarpsın titriyorum şu an.
Ağlama.
Parmaklarımın ucu dondu.
Oo.
Üf! Bu ne güzel pasta.
Şu an çekiyor musun?
Ya Rabbi.
Kim aldı oğlum?
Mum koysana.
Değil. Var geri zekalı, dur aç.
Hemen mumu koy ki çakacağım.
Happy birthday to bana
Ha. Bu kadar dondu ki. Şu an bu...
Hocam sen bir tane bir şey yapacaksın. 3 gün geçti burada ya.
şöyle üfleyeceğim.
Bir tanesini yakın yeter.
Dileyeceğim galiba. İyi ki doğdun.
Bir yakın sadece.
Yanmıyor sevgilim, yansa keşke.
Biri yansın onu.
Sevgili.
İyi ki doğdun Beyza.
İyi ki Hadi. Üfle Allah'ın cezası.
Hayır.
Dilek dile dilek. Çabuk çabuk.
Elim bir vurmamız yani.
Tamam.
Yok kardeşim, bugün pasta çok güzel, vuramayız o yüzden.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle bir zamanda gelip beni yalnız bırakmadığınız için.
Ben de öptüm.
Hepiniz çok değerlisiniz.
Evet arkadaşlar, yolun ortasında sohbet etmece.
Bravo. Evet bu değil mi? Bak.
Soğuk zaten.
Allah Allah.
Sen ne yapacaksın? Uçacak mısın? Yürüyeceğim. Allah canını alma ya.
Şuradaki sahaya mı gidelim?
Karnım ağrıdı.
Başka başka dua anlat bir şeyler.
Arkadaşlar bu havada lütfen sahilde oturun. Akıl işi değil. Yani aralıkta oturacaksanız yine bir tık ama hani bir yerleriniz donuyor açıkçası.
Ehliyet aldım. Arabayla mı geldin?
Yani o yüzden
Ben alamadım ya.
Neyle geldin?
Herkes aldı.
gerek yok.
Martı. Oha Duha beni de bindirir misin? Ben Martı'ya hiç binmedim. Çok binmek istiyorum.
Nasıl lan?
Ben Martı'ya hiç binmedim.
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir detay öğrendik.
Hiç.
Pelin Peker Martı'ya binmemiş. Şok şok şok.
Binmedim. Şimdi çıktık. Mesajımızı eve bırakacağız. Sonra evimize gideceğiz.
Canım şoförüm.
Çok soğuk değil mi?
Aşırı. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, öz bir giriş. Şimdi eğlence şimdi başlıyor.
Arkadaşlar.
Biz Beyza'yı evine bıraktık.
Evet.
2 dakika önce.
Hiçbir şeyden haberi yok.
Biz Beyza'nın evine gidiyoruz.
Beyza'yı <laughs> öldürmeye gidiyor.
Beyza'yı geberteceğiz arkadaşlar.
Benim intikamımı almaya gidiyoruz. <laughs> Gerçi bu yaptı neyse.
Evet.
İpek hadi. Bir şey olur. Burnuma bir şey olur.
Yavaş yavaş söz veriyorum yavaş.
İpek hadi ya.
Söz. Şimdi biz gidiyoruz. Kar spreyi aldık. Çünkü krem şanti bulamadık.
Krem şanti bulamadık.
Sessiz ol, bağırma. Şimdi gidiyor.
Nereden duyacak?
O duyar o.
Beyza.
Şimdi gittik Beyza'ya. Geldik Beyza'nın kapısına. Allah yolumuzu açık etsin.
Biz buradan şey... Ha.
Açmış reis kapıyı. Sena reis. Senden çok özür dileriz.
Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
Şeyimizde kalmış.
Gel.
Arabada bir şey bıraktın.
Arabada bir şey yok.
Gel, inmen lazım, gel.
Gelmen lazım.
Geleyim de. Şu video mu?
Sana bunu yapacağım. Kardeşim.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Yeme yeme.
Hayır hayır hayır.
Çok
Ben sizi gittiğini zannediyorum.
Bir tek sana da gel. İpek'e yapmıştık ve sen videoda o kadar gülmüşsün ki.
Evet, öcü almak istedim.
Dedik ki bunu sana yapmazsak olmaz.
Ya yapmayın tamam. Oo ayıp ama.
Prenses prenses vurduk Beyza'nın suratına kar spreyini. Açar mısın?
Öcümü aldım.
İpek öcünü aldı. Günaydınlar. Biz şimdi çıkmış bulunmaktayız. Bakırköy'e gidiyoruz. İpek'le alakalı minik bir sürprizimiz var. Duha da aramıza katıldı. Şu sivilcemle çekiyorum şaka gibi. İpek'in kulağını deldirmeye geldik kıkırdağını.
Bir yerden sonra götürüyor.
Şimdi o seçiyor.
Buradan herhangi modelle istersen başlayalım.
Ay.
Arkadaşım bayağı destek oluyor. Video çekiyor orada.
Ne güzel işte.
Bayağı destek oluyor.
Senden malzeme istiyor bak İpek.
Ağlama diye işte, ağlama diye. Ağlarsın. Hayır ya, hiçbir şey yok daha bir dur.
Şimdi sen birden 1 milyona kadar say.
Hayır hiçbir şey olmuyor zaten. Nefes alsam bitti.
Acıdı mı? Evet burada.
Bitti kanka. Bu
Şimdi
Ay ne
kadar.
topunu takacağım.
güzeldi. Yok şu an birazcık geldi ama.
Diyor değil mi minnacık?
Evet bir tık.
Vallahi yakıştı.
Kırmızı kulağım.
Güzel oldu değil mi?
Güzel oldu. İyice tiki kız oldum. Oley. <laughs> Pişman.
Duha, sence kızlar deldirmeli mi?
Allah ne istiyorlarsa onu yapsınlar.
Yakışıyor mu?
Sonuç olarak hayata bir defa geliyorsunuz sonuç olarak hayata, istediğinizi yaptın.
Senin boyun uzun ya, kendimi çekiyorum bak sen yoksun. Bunu anneme söylesene ya. <laughs> Yani ben aslında de deldirecektim ama yine bir ama. Dedim ki bir kere daha deldirmeyeyim. İpek sevdin ha bence. Başım o kadar kötü ağrıyor ki benim.
Yok bir şey yok.
Neden böyle oldu? Yemek aldık, arabaya gidiyoruz. <laughs> İğrençti. <laughs>
Piercingliyim artık. Saçımı da topladım.
Aa, bir dakika dur.
Ölüyorum. Saçım dolanıyor. Kıpkırmızı kulağım.
Bir şey söyleyeyim. Çıkıyorsak kesin çekiyorum.
Piercingim. Yakınlaştı, yakınlaştı, yakınlaştı.
Hayır, yakınlaştıramam hiç. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Neyse tamam, vallahi boş yapacağım. Vallahi videoyu kapatalım çünkü benim öyle bir başım ağrıyor ki şu an ağlayabilirim bile burada.
İnsanlar da çok merak ediyordu başım.
Çok özür diliyorum ama bu videoyu burada sonlandırmak zorunda kalıyorum.
Aa ya çok üzüldüm.
Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın.
Pişman.
Beğenin ve yorum yapın.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Like.
Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. <laughs>